Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Truckers of Europa üçün nasıl kolayca hızlı para kazanabileceğinizi öğreteceğim. Arkadaşlar hızlı para kasmak için öncelikle zaten size şu tırı verecek. Hızlı para kasmak için diyorum. İlk önce size oyun başında bu tırı verecek. Bu tır değil tabii ki. Bu tır değil. Size buradan size şu tırı verecek. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir geri çıkalım. Size oyunun başında bu tırı verecek. Siz bu tırla başlayacaksınız. Arkadaşlar başlarken asla ve asla paranızı harcamayın. Tıra, yani aldığınız tıra modifiye falan tarzları hiçbir şey yapmayın. Aldığınız gibi sürmeye başlayın gençler. Zaten sizin öncelikli ilk hedefiniz şu stream'in olması lazım. Ya da bu. Yani ikisi de zaten aynı şey ama sadece yılları farklı, üretim yılı farklı. O yüzden gençler alacağınız ilk tır bu olsun. Niye? Çünkü benim gibi bir hata yaparsınız. Gelirsiniz buradan Fiora'yı alırsınız. Yani Scania'yı alırsınız. Scania diyorum lan, bu neydi bir dakika. Scania zaten bunlar. Buradan gelip Ford'u alırsınız gençler. Bu Ford. Bunu alırsanız size söyleyeyim. Mesela modifiye yapmak istediniz. İçini özelleştiremiyorsunuz bunu gençler. İçi bu şekil. Bunun içini özelleştiremiyorsunuz. Ben böyle bir hataya düştüm. Gittim bunu aldım. Size tavsiyem, size tavsiyem buradan Scania'yı alıp özelleştireceğiniz zaman da iç modifiyesine kadar her şeyini yapabilirsiniz. Size onu söyleyeyim. Ama şu anlık zaten siz bu tırla başlayacağınız için bu tıra dahi sakın ha sakın bir modifiye falan yapmayın gençler. Oyuna şimdi başlayalım. Size şimdi nasıl hızlıca para kazanabileceğinizi öğreteceğim. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi Scania'yı aldım. O dediğim Scania'yı, modifiyesi falan her şeyini yaptım. Size şöyle göstereyim. İç modifiyeleri falan her şeyidir. Onların hepsini yaptım. Reklam geldi. Reklamı bekleyelim bir. Evet gençler. Girsin o haritamıza. Evet, gördüğünüz gibi tırımız burada. Arkamızda yükümüz var. Gençler hızlı para kazanmanın olayı şu aslında. Hızlı para kazanmak için sonuç olarak yine de üç sefer yapmanız gerekiyor gençler. Abicim şimdi iyi para almak istiyorsanız şu özel dorsenizi almanız gerekiyor. Gençler şimdi size tekrar göstereyim. Şu en baştasınız. Şöyle biraz ilerleyip şu dorseyi alın gençler. Şu dorseyi bir dakika. Ha. Şu dorseyi alın gençler. otuz milyar zaten falan. otuz milyarı toplayıp sakın ha sakın direkt tır almayın. Size tavsiyem, beni dinleyin. otuz milyarı almayın. Zaten size alın dediğim tır zaten otuz altı milyar. En iyi vereceğim taktik, tır almayın. Direkt bunu alın. Bunu gençler şasiden dört çarpı iki yapın. Bak size şöyle göstereyim. dört çarpı iki yapın.
dört çarpı iki yaptıktan sonra zaten özel dorseniz kasanıza geliyor. Garajınıza geliyor zaten. Garajınız da mümkünse her yer uzak bir garaj seçin gençler. Çünkü ne kadar uzak o kadar iyi. Şimdi şuradan işimizi iptal edelim. Ama iptal ederken de beş bin lira istiyor. Şimdi size gençler söyleyeyim. Neden uzak mesafe <clears throat> seçmeniz gerekiyor? Çünkü gençler ne kadar uzak, ne kadar o kadar büyük kilometreler o kadar çok para veriyor. Mesela size şöyle göstereyim. Ben şu an yedi milyar alıyorum. yedi milyar niye alıyorum? Çünkü bakın ben nereden başlamışım? Frankfurt'tan şeye gideceğim. Hatta göstermiyor. Frankfurt'tan yani iki yüz kırk yedi kilometrelik bir yol gideceğim yani. Bir de reklam izlemediğim halde yedi milyar veriyor. Buradan az bir fiyata gidiyoruz. Niye? Çünkü dediğim gibi Frankfurt'la arasında çok bir mesafe olmadığı için az bir fiyat veriyor. Tabii ben bunu reklam izleyerek oynasaydım on milyar garanti rahatlıkla alacaktım. Size onu öyle söyleyeyim. Dediğim gibi sakın ha sakın zaten ilk başlarda size kendi dorsenizi iş yaptırmayacak. Başka şirketlerin dorseleriyle işe çıkacaksınız. Onlarla yapa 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 ondan sonra kendi dorsenizi aldıktan sonra kendi kargolarınızı alıp, yani siz burada kargoculuk yapacaksınız, yani kendi dorsenizi alıp. Kendi dorsenizle kargoculuk yapıp kendi şeylerinizi vereceksiniz yani. Kendi dorsenizi taşıyacaksınız. Bu yüzden e, ilk başta yaptığınız satışlar, yani götürdüğünüz nakliyatlardan bir miktarı şirkete gidiyor. Yani sizin cebinize girmiyor. Mesela alacağınız on milyarsa size yedi milyar gösteriyor. Çünkü içinden şirket parası da ayrılıyor. Bu yüzden gençler dediğim gibi kendi dorsenizi alıp yolculuğa başlayın. Aldığınız miktarın hepsi zaten size geçiyor otomatikman. E, nakliyata başlamadan önce zaten reklamları izleyerek daha da çok arttırabilirsiniz. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Her oyun başında işi alırken, kargoyu yüklerken mutlaka ve mutlaka reklam izleyin gençler. Reklam izlerseniz dediğim gibi iki üç milyar her türlü fazladan alırsınız. Belki beş altı milyar bile verebilir mesela. E, bu maden girişi vardı. Maden girişine e, quarry'e mesela. Quarry dediğim maden girişi. Oraya mesela çok büyük işler geliyor gençler. on yedi milyarlık mesela işler geliyor. on yedi milyarlık. Reklam izleyerek onu yirmi bir yirmi iki milyara kadar çıkabiliyorsunuz. Düşürün yani. Bir seferden yirmi iki milyar alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani her sefer başı reklam izleyerek, büyük bir e, kilometre yolları seçerek sabrede sabrede zaten oynuyorsanız sabredeceksiniz gençler bu oyunda. Hemen öyle kolay bir para kasma yok. Kolay para kasmak isteyenler zaten hileli indiriyor. Hileli indirince de keyif kalmıyor. Çünkü sonuç olarak emek vermediğim bir şeyleri kullanmak iyi hissettirmiyor. Bu yüzden size diyeceğim tek şey, kendi dorsenizi alın. Her şey e, kargo yüklemenizde Mutlaka reklam izleyin ve paranızı iki katına çıkarın. Uzun kilometre yolları seçin. Keyfinize bakın gençler. Sonra paranızı toplayıp ister Scania'yı alın, isterseniz Ford'u alın. Ben tabii ilk başta Ford'u almakla e, bir hata yaptım. Çünkü e, iç döşeme var. Mesela şu an gördüğünüz gibi gençler aracın içi modifiyeli. Yani iç tarafı da modifiyeli. Bazı tırları özel gençler bu. Mesela e, Ford'da yok benim bildiğim. Aynen Ford'da yok çünkü Ford'u ben ilk başta almıştım. Sonradan öğrendim için modifiye olabildiğini. O zaman öğrendiğimde pişman olmuştum. Zaten tırı da satamıyorsun. Takas özelliği var. Ben de takas etmek istememiştim zaten. Benim zaten param biraz vardı. Dedim takas edeceğime biraz para biriktireyim öyle geçineyim. Sakın sakın Ford falan almayın. Scania'yı alın gençler. Benim şu kullandığım Scania'yı. Modifiyenizi falan yaparsınız ve mutlaka şunu es geçmeyeyim. Her şeyinizi yaptıktan sonra zaten size garaja yönlendirmek, hangi garaja göndermek istediğinizi soracak. Garaja gönderirken gençler mutlaka reklam izleyin. Reklam izleyip yüzde otuz daha uyguna getiriyorsunuz. Mesela size şöyle diyeyim. Tırınız mesela otuz milyar. Yaptığınız modifiye on milyar. otuz milyar kırk milyar ediyor. kırk milyar ediyor. Mesela reklam izlediğiniz yüzde otuz mesela. yüzde kırk veriyor. Bazen de yüzde elli verebiliyor indirim. Ee, bunu izleyerek garaja getirirseniz sizden e, yedi, sekiz ya da bazen şansınıza göre on milyar indirim de geliyor. Yani modifiye parasını bedavaya da getirebilirsiniz mesela. Yani öyle de olabilir. Mesela kırk milyar tuttu. Yani o, e, alacağınız tır otuz milyar, modifiye on milyar. E, on milyarlık bir indirim kazanırsınız reklamdan. Modifiye paranız bedavaya gelmiş olur. O yüzden daha da çok tasarruf edebilirsiniz paranızdan. Size öyle söyleyeyim. Yani mutlaka ve mutlaka reklamlardan lütfen kaçmayın. Çünkü reklamlar sizin en büyük kazancınız gençler. Gördüğünüz gibi ben size şöyle göstereyim. İlk önce bir oyun durdurayım. Şurada zaten sağ orta köşe, orta köşede gördüğünüz gibi yüz kırk beş bin sekiz yüz altmış iki liram var. E, levelim on beş. Çünkü ben bu aralar fazla oynamıyorum. Yoksa oynasaydım yirmi level falan, yirmi yirmi beş level falan rahatlıkla olmuştum. Dediğim gibi şu oyunda en büyük fırsat reklam gençler. Reklamınızı iyi izleyin. Bütün şeylerinizi şey olarak alın. Bakın zaten kaza yaptım. Para istedi. Parayı şimdi ödedim. Çünkü normalde gençler ben böyle sürekli para ödemem. Her şeyi reklamla izlerim. Her şeyi e, araç temizlemesini bile reklamla hallederim yani. Her şey reklam gençler. Oyundaki en güzel şey reklam. Kaldırırsa zaten başka bir seçeneğiniz yok. Çekici mesela. Şimdi çoğu kişi diyor ki nasılsa param var. Şey yapayım yedi yüz elliye, zaten yedi yüz elli benim için bir şey değil diyor. Çekici çağırıyor. Gençler yedi yüz elliyi de harcamayın. Hele ki oyun başlarında bunu sakın ha sakın yapmayın. Çünkü niye? yedi yüz elli lira bile sizin için bir şey yani, bir para. Sonuç olarak sizin burada ilk başta para biriktirmeniz gerekiyor. İstediğiniz tırı almanız gerekiyor. Çünkü oyunun başında verdiği tır cidden kötü. Ee, ağır yükleri taşıyamazsınız. Yokuşta zorlanırsınız. Yine çekici ihtiyaç duyarsınız.
Hele ki Quarry'e zaten hiç giremezsiniz o dediğim tırla. Yani size vereceği maksimum zaten yirmi yirmi beş tondur benim bildiğim ya da kırk ton da verebilir, bilmiyorum yani. Çünkü onun başlarına ben ona hiç dikkat etmedim. Öyle bir şey yapar zorlanırsınız gençler o tırla. O yüzden onunla Quarry'e giderken mesela, Quarry dediğim maden girişi. Oraya giderken çoğunlukla hafif yükler tercih edin. Çünkü ağır yükle gittiğiniz zaman her türlü kalma riskiniz var. Hele ki o rampaya girdiğiniz zaman asla çıkamazsınız. Düşünün, ben bu Scania ile mesela çıkamıyorum o rampayı. Çok e, iyi bir açılarla girmeniz gerekiyor ki o rampadan zorlanmadan çıkabilirsiniz. Yani düşünün, bu tırın yapamadığını o oyun başına verilen tır asla yapamaz. O yüzden size öyle söyleyeyim. Tekrardan şöyle size göstereyim tırı. Scania iki bin on altı serisi miydi? iki bin on yedi miydi? Neydi? Ben onu aldım gençler. Modifiyesini falan her şeyini yaptım. Bitirdim. Şu an istediğim tır mesela. Mesela daha çok para veren bir dorse geldi. Dorseyi alırım. O dorseyle işlere çıkarım. Kargoya çıkarım. Daha çok para alırım. O yüzden gençler, dediğim gibi paranızı e, çarçur etmeyin. Modifiyeye ilk başta zaten asla asla bulaşmayın. Paranızı biriktirdikten sonra istediğiniz tırla dorseyi aldıktan sonra ondan sonra paranızı biriktirir, modifiyenizi yaparsınız. İstediğiniz tırınızı da alırsınız gençler. Size anlatacağım püf noktalar bunlar gençler. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece oyunda bir sürü tırınız da olur, bir sürü dorseniz de olur, bir sürü de şirketiniz de olur. Şirket şeyini zaten hiç ellemeyin. Şirket ellemenize gerek yok. Madem çok paranız varsa anca öyle alabilirsiniz. Dediğim gibi ilk başlarda e, sakın sakın Frankfurt'la başlamayın. Ben Frankfurt'la başlayarak bir hata yaptım. Çünkü niye? Frankfurt'tan her yere ucuz bir mal götürüyorsunuz gençler. Yani çünkü mesafeler çok kısa, aşırı kısa bir mesafe olduğu için fazla bir para vermiyor size. Dediğim gibi mesela nereye, mesela Nenci var, Nancy var. Nancy bir tane şirket var orada. Orayı açarsanız oradan Quarry'e gitme şansınız olabilir mesela. Oradan o yoldan her yere gitme şansınız olabilir. Ama Frankfurt'tan her türlü yedi milyara falan iş götürüyorsunuz. Mesafeler kısa olduğu için. Çünkü Frankfurt her yere yakın. E, Quarry'e falan zaten oradan iş gelmiyor. Quarry'e zaten iş gelirse her türlü bir yirmi milyara falan gelir. O da gelmediği için çok büyük bir hata yani Frankfurt'ta şirket açmak. Ben öyle bir hata yaptım. Siz yapmayın gençler. Size diyeceğim püf noktalar bunlar gençler. Şöyle size de oynayışı göstereyim. Hakimiyeti bayağı güzel bu arada Scania'nın falan. Ben çok böyle süspansiyon ayarlarıyla falan da oynamam. Ona rağmen bayağı güzel bir yer tutuşu falan var. Bazıları kaydırıyor, sağa sola atıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Mesela yanlış yola girdim şu an. <laughs> Mesela yanlış yola girdiğim zaman anca falan yine öyle bir çekici çağırırım. Yoksa onun haricinde bir çekici asla çağırmam. Mesela şimdi çekici çağırmam gerekiyor aslında ama ben çekici çağırmıyorum şu an. Deneyeceğim. Şöyle. Dorse kilitlediği için aa, yakıtımız da tükendi. Gençler yakıt tükenmişken o zaman biz de burada videoyu bitirelim. Size anlatacağım en güzel püf noktalar bunlar. Bunlara çok dikkat ederseniz her türlü paranız çoğalır. İstediğiniz tırı, istediğiniz şirketi açarsınız gençler. Bunlar önemli püf noktalar. Bu oyuna başlarken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hepiniz kendinize iyi bakın gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki tır videolarında size daha iyi bilgilendirmeler yapacağım inşallah. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.